Evet arkadaşlar, burası Eminönü. Eminönü'nden Eyüp Sultan'a doğru gidiyorum. Eminönü'nden Eyüp Sultan'a doğru gidiyorum. Bu güzergahta yürürken Bu güzergahta yürürken tadilatı görün. Bakın tadilat var. Eminönü'nde büyük bir tadilat var. Bakın. Dozer orada. Arabalar burada. İnşaat her yerde. Tadilatlar bitmiyor. Bakın size Eyüp Sultan'ı göstereyim. Benim adım Eyüp, soyadım Sultan. Eyüp Sultan'a doğru gidiyoruz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.